Bir dünya kurmayı düşünmüştüm. Kalk Fatma. Kalk! Kalk! Artık bağışlamam. Kimse kurtulamaz elimden! Kimse! Osman nerede?
Yok.
Nereye gitti?
Evine gitti.
Kim?
Kadir.
Fırla düş peşine. Ne yapacak, ne olacak öğren.
Şimdi ne yapacaksın?
Öldürecekler onu. Var gücümle mani olacağım. Yem etmeyeceğim oğlumu, koruyacağım, yoluna öleceğim. Ama o yaşayacak, yaşamalı.
Öleceksin ihtiyar. Çamurun göbeğindesin ama benim bela olduğumu anlamadın.
Delikanlı!
Nasıl yaptın, nasıl öldürdün Fatma'yı?
Ben mi? Fatma da kim?
Bırak numarayı.
Delikanlı, ben 20 yıldır kimseyi öldürmedim. Öldürecek de gücüm yok.
Bu senin değil mi? Fatma'nın cesedi yanında buldum.
Tuzak bu. Benimki burada. O benzeri.
Minare çalındı, kılıfı hazırlandı. Kimi kandırıyorsun sen?
Dur, öldür babanı Murat. Acıma, öldür babanı Kadir.
Öleceksin, sen benim babam olamazsın.
Babanım Murat. Öz be öz babanım Kadir. Sağ bileğindeki benlerden tanıdım seni. Rafet'ten parayı alırken o üç beni gördüm.
Sen usta bir yalancısın. Kiralık adam yerine palyaço olmalıydın.
Dur delikanlı! İnan baban o. İnsan babasını öldürebilir mi?
Öldür Murat, acıma Kadir, ama yalancı değilim ben. Babanım senin. Bak, benim bileğimde de seninkilerin aynısı var. Bütün sülalemizde vardır bu üç ben yan yana.
Baba.
Oğlum! Murad'ım, yavrum! Oğlum! Yavrum benim!
Babam.
Ben gidiyorum oğlum.
Nereye baba?
Seni ortadan kaldıracaklardı, hesap sormaya.
Hayır baba kal, bu benim işim.
Olmaz, bırak da kocamışken bir de oğlum için silaha sarılayım.
Gidemezsin baba. Ben varken senin gitmen olmaz. Gencim, atayım, üstesinden gelirim.
Gelirsin bilirim ama en az 40 kişiler, birleştiler.
Koca dünya olsalar karşımda hepsini bitiririm.
Beraber gidiyoruz o zaman, seni yalnız bırakmam.
Baba oğul koca bir ordu oldular. Karşılarına çıkan şimdi ayvayı yedi.
Gözlerimle gördüm abi. Osman Baba, Kadir'in özbeöz babası.
Ne? Ne diyorsun? Demek Osman Kadir'in babası ha? Aferin! İyi iş gördün. Şimdi onlara öyle bir oyun oynayacağım ki... Sen acele pavyona git. Çocukları topla. Ben planı hazırlayacağım. Ben